Selam arkadaşlar, herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ee, kızlar ben başladım. <laughs> Ben açık zannediyordum e, kamerayı. E, başlamışım, kendi kendime konuşuyorum. Bir baktım kamera açık değil. E, ne yapıyorum ben? Köfteli çorba yapıyorum kızlar. Bakın böyle daha önceden ben yoğurup atmıştım. Bunun içinde ne var derseniz bir tane soğan var. E, köftelik bulgur var. Bir avuç, yani az bir şey. Bir avuç kıyma var. Hmm, sarımsak var bir rende. Birazcık salça var. Karabiber, tuz. O şekilde yoğurdum ve böyle köftelik haline getirdim. Bakın suyum kaynadı. Şimdi atacağım bunları içine. Sonra bir, birlikte de yaparız. O zaman tam ayrıntılı gösteririm arkadaşlar. Kızlar, kızçeler. Nasıl anlıyorsanız. Çünkü erkekler de izliyor beni. Arkadaşlar demem daha uygun oluyor gibime geliyor. Bakın şimdi koydum. Şöyle. Bu kaynayacak. Sonra üzerine sos yapıyoruz. Bayağı böyle bir kaşık un, üç kaşık yoğurt, bir tane yumurta arkadaşlar. Ama limon falan yok tabii ki bunda. Öyle bir şey yok. Bunu çırpacağım ben. Güzelce. Hatta üzerine de e, yağ yakacağız kızlar. Kara, e, şeyle. Hmm, kırmızı toz biber ve nane ile. Bunu da buraya koyayım. Kıymam kavruluyor. Bir de patates yemeği yapacağım. Canım çekti. Kimse yemez ama benden başka. Olsun. Ee, şunu çırpayım. Kafa gitmiş, kamerayı açmamışım. Ayrıca da arkadaşlar hepimize geçmiş olsun. Bizi çok salladı. Bilmiyorum siz ne kadar sallandınız. Ben biliyorsunuz Çerkezköy'de oturuyorum. O kadar çok salladı ve uzun sürdü ki Gemlik biliyorsunuz. Herkese buradan geçmiş olsun dileklerimi e, söylemek istiyorum. Merkez üssü Gem-, Gemlik beş nokta bir. Bizi bu kadar salladığına göre kim bilir oradakileri nasıl salladı ve yakın çevreyi. Herkese geçmiş olsun. Allah beterinden saklasın. Allah'ım korusun hepimizi. Herkesi yani. Biz çok hissettik ve uzun sürdü. Bayağı bir uzun sürdü.
Pütür olsun istemiyorum kızlar, o yüzden. Yoksa elimle de çırpardım. Uzun sürerdi o da. Gerek yok. Böyle daha güzel oluyor. Bu burada kıymam var. Söylemiş miydim? Arkadaşlar bakın kıymam kavruldu. Şu köftemin altını açıyorum. Ve evet açık. Bunu koyayım yerine. Arkadaşlar dün bir shorts videosu paylaştım. Geleceğim şimdi yanınıza. Bunu alayım. Orada yılbaşı ağacımı çekmiştim. Şu soğanlarımı da koyayım. Kıymam kavruldu çünkü. Hani biz dedim şey Noel kutlamıyoruz. Noel zaten yirmi dört yirmi beş Aralık. yirmi beş Aralık mı yirmi dört Aralık mı ne? Ondan sonra İsa'ya İsa'ya da inanıyoruz dedim. Hazreti İsa demediğim için beni biri eleştirmiş oradan. Shorts videoları kısa oluyor arkadaşım. O yüzden yani Hazreti İsa demememin sebebi öz-, özellikle Hazreti dememem değil. İsa de, ağzımdan çıkan bir şeydi o yani. Hani biz o dinlere de inanıyoruz. Kur'an-ı Kerim'de var. Onu açıklamak istedim orada. Hemen yok, e, onların adetlerini yapıyorsunuz. Ben her yıl yaparım arkadaşlar. Benim yılbaşı ağacım vardır. E, süsledim, koydum salonuma, açtım ışıklarını. Biz yeni yıldan hani böyle bir ümit eder ya insan. Daha güzel günler gelsin, daha iyi olalım, hastalıklar bitsin, depremler bitsin, insanlar şifa bulsun, ekonomi düzelsin, işte vesaire vesaire bir sürü şey sayabilirim bununla ilgili. Neyse, oraya yazmış biri Hazreti İsa Demeniz lazım. Evet arkadaşım haklısın. Hazreti İsa demem lazım. Orayı kaçırmışım, özür diliyorum onun için. Ama öbür e, şeye gelirsek biz Noel kutlamıyoruz. Biz yeni yıldan yıl için, yeni, yeni bir yıl geldiği için, geleceği için ondan ümitlerle, e, ümit beklediğimiz için, umut beklediğimiz için yapıyorum. Ben her yıl yapıyorum arkadaşlar, saklamıyorum yani. Benim yılbaşı ağacım vardır. Kurarım ve takarım, zevkle yaparım bir de bunu. Bunu da buradan bildirmiş olayım. Ha depreme gelecek olursak kızlar gerçekten çok salladı ya. Gerçekten çok salladı. Allah'ım inşallah ölüm falan yoktur. Ölen falan yoktur. Sonra bir de artçısı olmuş, onu duymadım ben. Ama bu çok uzun sürdü. Ve salladı. Bayağı bir salladı. Kalp kırmaya değmez arkadaşım. Bakın depremler oluyor. Ölüyoruz. Ha çok önemli bir şey olur. Silersin gider. Ama bu tür şeyler için insanların kalbini kırmaya değmez yani. Ne ben sizin kalbinizi kırayım ne de siz benim kalbimi kırın. Çünkü benim yapımda öyle amenna otur, hani kabul et her şeyi yoktur. Ben doğruya doğruyumdur, eğriye de eğriyimdir. Ee, önce de, e, önce bir beklerim. Şimdi konu nereden nereye gidiyor? Beklerim, bir beklerim, iki beklerim, üç beklerim. Üçüncü de bitiririm. Bitiririm yani. Ya bu o konu değil, bu başka bir konu. Anladınız siz onu. Bitiririm, silerim. Silerim yani. Hiç gözünün yaşına bakmam. Silerim her yerden. Siliyorum da. Ama çok iyi niyetliyimdir. Dediğim gibi merhametliyimdir, iyi niyetliyimdir. Herkes için iyi niyet beslerim. Ama sonra bir duyuyorsunuz, sizin iyi niyetinizi kötüye kullanan, kullananlar oluyor. Ay şaşırıyorsunuz. Şimdi arada da dedikoducu olmadığı için o ona, o, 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 ona beni anlatıyor, beni ona anlatıyor, bana onu anlatıyor. Ee, sonra ama ne yapıyorlar? Çekirge bir sıçrıyor, iki sıçrıyor, üçüncü de yakalanıyor. Yani. Ha bunu anlatmamın sebebi gerçekten önemli bir şeyler yoksa gerçekten insan kalbi kırmak çok kötü bir şey arkadaşlar. Çabucak kırarsınız. Ama tamiri çok zor olur. Olmaz yani. Bardağı kırıyoruz, tamir edebiliyor muyuz? Hayır, edemiyoruz yani. Onun gibi.
Yok siz onların adetlerinizi, ben, ben elhamdülillah Müslümanım, Müslüman olarak gelmişim. Onlar da Hristiyanlar ya da Museviler, onlar da öyle gelmişler. Biz seçemiyoruz. Biz doğ-, doğuştan Müslüman olarak gelmişiz. Elhamdülillah Müslümanız. Ben Müslü-, e, Hazreti İsa'ya saygım var, Hazreti Musa'ya, hepsine saygım var ve bütün dinlere saygım var. Bütün dinlerin kitaplarını okumuş bir insanımdır ben arkadaşım. Shorts videosundan bana, e, söyleyen arkadaşım Zeynep Hanım da herhalde. Buradan size bunu bildirmek istedim. Shorts videoları zaten kısa oluyor arkadaşlar. Yani Hazreti İsa diyeceğim, İsa çıktı ağzımdan. İnsanlar hata yapabilir. İnsanlar kazara adam öldürüyorlar. Yani. Ama bilerek kırmak en kötü şeylerden biri. Kötü bir şey yani. Ay ne yapacağımı da şaşırdım. Salçamı koyacağım. Sadece domates salçası koyuyorum ve tuz atmayacağım kızlar. Gerçekten atmayacağım. O kadar tuzlu yapıyor ki. Ben baharatlar yapıyor sanıyordum. Meğer hiç de tadına da bakmamışım. Ha, acı olduğunu biliyorum ama çok aşırı derecede tuzluymuş. Ben e, yardım olsun diye almıştım Hatay'dan. E, ama yani bilmiyorum. Bakacağız yani. Bir daha alır mıyım bilemiyorum onu. Aslında ben şu çorbamı, bunu buraya alayım kızlar. Bunu buraya alayım. Olsun bu çabucak. Uzun sürmesin. Bunu söylemek istedim arkadaşlar. Tekrar herkese geçmiş olsun. Bizi bayağı salladı yani. Bayağı bir salladı ya. Ve uzun sürdü. Acaba o artçıyı arka arkaya mı oldu da ben öyle hissettim bilemiyorum. Felaket salladı yani. Duymamak mümkün değildi. Ha, ancak ayakta olursun alışverişte. Bugün çıkmadım ben zaten. Evde olanlarla yapıyorum. Sonra oğlum çıkar kendine alır bir şeyler. Ama ben bugün bunları yapacağım. Ha, şeyi söylemedim kızlar. <laughs> Hani bir tencereyi pişirmiştim ya. E, lahana sarmıştım. Pilav tenceremde duruyor demiştim öbürü. Bakın. Onu pişiriyorum. Salçasız pişiriyorum bugün. Çünkü oğlum salça istemedi ama yağ dökeceğim şimdi. Laf konuşuyorum diye unuttum. Çenem düştü kızlar. Arkadaşlar.
Ayrıca benim, benim babam hacıdır arkadaşlar. Hepsi namazında niyazında insanlardır. Yani Zeynep arkadaş, ben bilgisiz, kültürsüz biri de değilimdir. Ben sürekli çocukluğumdan beri kitap okuyan biriyimdir. Bana bu, bu tür şeylerle gelmeyin, olur mu? Bilmediklerimle gelin bana. Bir de ben öğreneyim sizden bir şeyler. Belki çok iyi bir insansınızdır. Beni tanımadan yargılayamazsınız siz yani bir sözüm için Hazreti dememişim. Bir de onların şeyini uyguluyormuşum diye. Ben uyguluyorum arkadaşım. Aziz Allah. Ezan okunuyor. Bak tam üzerine ezan okundu. Neyse kızlar, ben buna karabiber atacağım. Biliyorsunuz patatese en çok karabiber yakışıyor. Ondan sonra çok çenem düştü. Kusuruma bakmayın ama bunu belirtmem gerekiyordu kızlar. Çünkü ben haksızlığa gelemiyorum. Yani haksız eleştirebilirler beni ama haksız eleştiriye gelemiyorum. Doğrusu neyse onu açıklamak istiyorum yani. Ya da başka türlü şeyler. İstediğiniz yorumu yapabilirsiniz. Kıyafetimi eleştirdiler. Hatta pijama dediler. Ama o pijama değildi, onun da açıklamasını yaptım. Ha pijama da olabilir, giyiyorum. Örneğin dün pijamayla çektim. İş yapıyordum, temizlik yapıyordum. Sonra da duşa girecektim. Çektim, benim öyle gizli saklı bir şeyim yok. Ben neysem oyum kızlar. Arkadaşlar. Bunu da suyunu koymadım. Kafa takıldı ya. <laughs> Yani önemli değil. Açıklamak istedim sadece. Hani şunu söylemeye çalışıyorum. Ee, karşınızdaki insanı iyi tanımadan, empati kurmadan e, bu tür şeyler yapmayın. Empati kurmayı öğrenelim. Ben öğrendim örneğin. Karşımdakini önce kendi yerime koyarım bir şey yapacağım zaman. Dönüp bir aynaya bakarım. Ondan sonra söyleyeceğim ne varsa söylerim.
Öyle olunca dedikodu da olmuyor. Gerçekten. Yapanlardan da uzaklaşıyorsunuz. Çok güzel oluyor. Hayatınız güllük gülistanlık geçiyor. Kafanız ağrımıyor arkadaşlar en başta. Bunu da bırakmışım bakın. Ben bazen bunları böyle hafif yağda döndürüp, çok az yağda ama o şekilde de yapıyorum arkadaşlar. Ama bugün yapmadım. Böyle yapıyorum. Genelde böyle yapıyorum ama bazı bazen de o şekilde söylediğim şekilde de yapabiliyorum. Bu çok güzel oluyor. Biz bunu seviyoruz. Yani ben seviyorum, eşim seviyor. Örneğin annem çok sever. Gidince yaparım ona. Bugün yanımda oğlum da yok ya. <laughs> Çenem düştü. O od- odasına gitti. Yoksa konuşturmazdı beni. Ama siz de sıkılmazsınız. Konuşuyorum işte. Evet. Kavuruyorum bunu. Neyse fazla bekletmeyeyim ben sizi arkadaşlar. Bu olsun dökerken, bu da kavrulsun. Dolmam da pişiyor. Sosunu falan gösteririm, olur mu? Görüşürüz. Arkadaşlar <laughs> kapatmasaydım keşke. Oldu benim köftelerim. Şimdi ne yapıyoruz? Kesilmesin diye buradan biliyorsunuz zaten siz. Bunu herkes, her hanımı, ev hanımı bilir yani. Böyle alıştırıyoruz bunu böyle. Önce sonra dökeceğim kızlar buraya.
Evet. Burada da sosu için yağ hazırlıyorum. Bu bir kaynasın. Dediğim gibi bunun içinde şey var kızlar. Bir avuç kıyma, bir avuç, tam bir avuç değil, köftelik bulgur, karabiber, sarımsak, soğan, tuz. Bir de salça var. Onunla yoğuruyorsunuz, yuvarlak yapıyorsunuz. Sonra bu şekilde yapıyorsunuz. Ama çok lezzetli oluyor. Denemenizi tavsiye ederim gerçekten. Biliyorsunuzdur, aranızda bilenleriniz vardır. Bir de normal e, öbür türlü sulu köfte var. O yemek kırmızı. İçine pirinç koyuyoruz hani. O bu değil. Bu çorba. Şuna biraz yağ dökeceğim kızlar. Şey, tereyağı koydum ama tereyağı tereyağı kokmasın çok. Hı. Şimdi tuzunu da koyacağım. Koymadım kızlar henüz. Nane koyuyorum. Bir de toz biber koyuyorum. Böyle bayağı koyuyorum yani. Ben de hasta oluyorum arkadaşlar. Burnum şey, bir de midem bulanıyor. Bir tek bilmiyorum ne yedim. Patates yedim herhalde. Yerim yani, daha bir şey yemedim. Ha pardon, arkadaşa gitmiştim e, kahveye. Düğün yapmıştı ya. Kaç kere gittim bulamamıştım evde. Bugün gene gittim. Evdeymiş. Orada bir parça şöyle bir şey yedim. Pide gibi bir şeydi. Bilmiyorum.
Zaten normalde yemiyorum kahvaltı. Sadece akşam yiyorum. İlaç için bir lokma bir şey atıyorum ağzıma. Bunun, buna da sosuna şey koydum. Ee, yoğurdun suyunu koydum önce. Sonra üç kaşık yoğurt koydum. Bir yumurta kırdım. Ee, bir kaşık dolu dolu bir kaşık da un koydum arkadaşlar. Söyledim ama gene söyleyeyim. Evet, kaynadı kızlar. İyice kaynasın. Bakın. Böylecik oluyor. Şimdi ne yapacağım ben? Ay gerçekten çok midem bulanıyor kızlar. Çok üşüttüm ben cumartesi günü dedim ya size. Çok terledim. <clears throat> Ben bir de öyle arkadaşlar soyunduktan sonra balkona çıktım. Bunu almıştım çünkü. Dedim bir çıkayım. Şifayı kaptım herhalde. İnşallah çok aşılıyım da ama bilmiyorum. Sadece burnumu çekiyorum. Bakın kızlar mis gibi koktu. Biraz daha kaynayacak tabii ki de. Kaç kaşık kirlettim. Şuna bir bakalım. Ne haldeymiş. Tuz koymadım ama biraz koyabilirim. Patates suyu tuzu çeker ya. Biraz atalım. Az bir şey. Aman buna da kaç kaşık koymuşum. Şimdi koymuşum herhalde. Yeterli. Salçalar çok tuzlu çünkü. Buna da suyunu koyuyorum. Az. Bu kadar koyuyorum. Çekecek gerçi o da olsun. Az sulu olsun. Biz sevmiyoruz çok sulu yemek. Hatta bunu, bunu değil de çorbamı öteye alıyorum. Hı. Bu da burada. Kaynasın. Çorbamı gösterebilirim kızlar size.
Videom uzun oldu herhalde. Konuştuk ya. Bakın hala kaynıyor. Böyle oluyor. Ama çok lezzetli oluyor gerçekten. Ama yemeyeceğim tabii, midem bulanıyor benim. Aa, kapatıyorum zaten. Şifayı kaptım ben cumartesi günü. Geldim, nasıl soyundum ama nasıl terlemiştim. Koştura koştura gittim, koştura koştura geldim. Elimi yüzümü yıkadım, üstümü başımı değiştirdim. Balkona çıktım önce. Bir şey yaptım böyle, hava çok güzel geldi o anda bana. Ama şimdi sanki hasta olacağım gibi. İyiyim ama ya. İyiyim, Allah'ıma şükürler olsun. <laughs> Dolmalarımı falan gösteririm, pişsinler. Göstermesem de hoşça kalın arkadaşlar. Belki uzun olduysa gösteremeyebilirim. Zaten daha önce göstermiştim size. İkinci tencerem bu. Hani sarmıştık ya. O. Hoşça kalın, dostça kalın, benimle kalın. Hepinizi çok seviyorum ve öpüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar pişti yemeklerim. Bakın bu patatesim böyle. Baktım tadına tuzuna güzel. Midem bulandığı halde baktım. Bu da yeni kapattım kızlar. Çok sıcak. Bakın böyle oldu. Güzel koku, çok güzel koku sardı. Yine içim rahat etmedi dedim kızlara bir göstereyim. Böyle. Öpüyorum sizleri. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar. Bu ikinci vedam. <laughs> Olsun, görüşürüz.